Selam arkadaşlar. Bugün bugün ormanda nocturne oynuyoruz abi. Çok güzel bir build item şeyleri keşfettim. Onu göstereceğim şu an. Hemen bakalım detaylı istatistiklere. Biz Elmas üç altmış altı L P'de kalmıştık. Karşı takım bu şekilde, bizim takım bu şekilde. Ve bir şey diyeyim mi? Bu maç ben bunların içinden geçerim moruk. Saat erken olduğu için çok böyle dişli rakipler gelmemiş. İyi seyirler diliyorum. Onun dışında arkadaşlar hazır şu an bak bu ekranda istatistiklere bakarken kanka intro girecek ya birazdan. O introda like atarsanız sevinirim. Her izleyen on kişiden bir kişi like atıyor sadece. Kamu spotu gibi oldu bu da yine. Ve ikinci kanalımız bu. Abone olursanız sevinirim. İyi seyirler diliyorum.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?
Şimdi arkadaşlar bu çarla altı levelde attığınız her genç, yani ulti kill olmuyorsa sorun sizdedir. Onun dışında çok seri bir şekilde ultiniz geri gelecek. Şimdi rünlerime bakın buradan, özellikle bunlara girin. Sonrasında ilk item ayakkabı alıyoruz döndükten sonra Leon'un çizmelerini bitirmemiz lazım. Bu önemli, en önemlisi. Sonrasına bakacağız zaten. Göstereceğim. Ekranın kaç hertz? altmışsa sıkıntı yok. altmış bir al. Yine kurtarır. Oha. iki yüz seksen hertz ne anasını satayım. Gördün mü ayı Şaru? Şaru mitte bu arada.
Gördüm gördüm, totem ben attım hatta.
Ha, vaa, bot direkt girdi, ne alaka, içlerine Q attı adamın lan. Aa öldü şimdi. Gündiler ya. Ne alaka? Bak kavga edecekler şimdi. Şimdi bunları alırken beyler alan hasarı vurduğumuz için sıkıntı yapmayın. Küçüklere vurmuyorsunuz. Büyüye vurun, zaten yanındaki küçükler uy ölüyor Q attığınız zaman. Aynı şekil bu küçük gagalar için de geçerli olacaktır. Q'yu tutturun ama Q'yu bir tık uzaktan atın ki mid'e gitmesin, middeki adam yerinizi görmesin. Yani top da öldü. Topun hürriyeti çok güzeldi. Bu maç sıkıntı bir maça benziyor. Allah'tan dedim valla kolay olacak. Açtım ya ağzımı. Kanka durum şartlarını şimdi ben üstteki Ampiri'ye gideceğim. Bu Kong şey de orada, ayı da o tarafta olacak. Karşılaşacağız büyük ihtimal onu.
Kaybederiz. Direkt kaybederiz.
Nasıl kaybederiz lan? Alırız alırız.
Ayı var.
Lan ayının am.
Bir geldim bak.
Ananı arvadını. Alıyordum ha. Kanka ben bunu koçurttum. Yapıştır bakayım. Bak. Aha bak olay bu.
Manam bitti.
Ben bunu yedim ki. Flash var mı?
Var.
Nasıl var? Tamam kardeş ben buraya bir Q atayım. Ah ölmedi. Neyse alttaki Ampiri'yi alacağım şimdi. Oba aldın onu, oba tutuş, oba helal olsun lan. Geçmedi şu hastalığım ya, çıldıracağım yemin ediyorum. Voley neredeydi biliyor musun? Üstte öldürdük ki o adam aşağı gelecek şimdi. Bakın çok taktiksel bir şey değil. Birazdan bot lane gank yiyecek, haberiniz olsun. Ben de buradayım. Bak geliyor. Bak sana geliyor lan Gundi. Bak şimdi bu Yampiri'ye bak, tam mı? Yampiri yok. Baktı şimdi öküz. Öküz benim ormana giriyor lan. Ne alaka lan? Pardon sana giriyormuş kanka.
Pardon ya.
<laughs> Geliyorum.
Gidiyorum. Bota yardım istiyor. Bot neyine yardım istiyorsunuz oranın, ben delirtmeyin beni. Hemen şunu alıp tekrardan bota gideceğim bu arada. Niye? Çünkü Vol şu an gagalarında. Oradan bota gank atabiliriz. Bot birebir de ölmezse. Geliyor. Bak şu an geliyor. Çünkü çok öndeler. Yarım saattir öndeler. Artık gank gelmesi lazım. Tek gank fırsatı oraya. Oyunu okuyoruz adeta. İzleyin. Taracı almadım. İnşallah totem yoktur burada. Biz bu oyunu okuyoruz ya. Biz bu oyunu okuyoruz ya. Ama salak salak Vayne salak Vayne önüne arkasına sağına soluna bakmıyor. <laughs> Aman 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 aman. İçime gir lan, hız ver bana. Vayne odaklanmış bir rakibe vur, ananı satayım. Lan öldür lan. Lan bir şey yapın lan. Tamam öldürdüm. Vayne'e odaklanmışsın bir adama. Kule altına kadar vuruyorsun. Bundi. Ya ben bu adama ben mutelemeyeceğim.
Lan bir de gelsene lan Allah rızası için.
Neyse sakinim. Sakinim. Kankamı da <coughs> geldim. <coughs> Şaka. Devam etmedi. Hayırdır inşallah.
Buraya puşta ya.
Aa beni öldürür la bu. Öldürürse var seni bilirim. Ben ama ben puşu puşlamam ben. Ben kaçıyorum. Heh şimdi dönüp ayakkabı alacağız. Ama ama top lane sana inancım var benim, yapma gözünü seveyim be. Evet ayakkabı çektik, sonra bunu çektik, sonra bunu çektik. Şimdi dokuz level'e kadar taracı alacağız bir tane. Taracıyla takılacağız. Kızlar dikkat edin. Şurayı mı açayım bak, sonra fantezi, her yere fantezi yapacağız. Bot lane ölmeyin sadece. Keşke şu an beni duysalar, anlasalar. Hemen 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 mavi aldıktan sonra altı oluyorum. Kızlar birazcık bekleyin. Bakın E'yi de kullandım. on saniye sonra sizdeyim. Ölmeyin. Ölmeyin, gözüm üstünüzde. Tarıyorum, bakın burada bir şey yok. Kanka yaklaşıyor mu, ne oluyor?
Ben de geliyorum bota.
Tamam. Ben altı oldum, tamamdır. Hadi oyna. Ah.
Aa, Voli bir burada, voli burada, voli burada, voli voli.
Voley voley oyna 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 oyna. Oyna, dört yüz elli çarpım vuruyor benim. Ula çalamadım la. Tamam sıkıntı yok. Aşağıdaki adamları oynayacağım şimdi, haberin olsun. Göstersene bana orayı. Gösteremiyoruz. Aşağı kaçtı ya. Voley ulti atmak. Ha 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 ha.
Bolan şimdi bana ulti atacak bak izle. Dur, ha, tamam atamayacak artık.
Tamam tamam abi, iki tane flash aldık, tertemiz. Tertemiz. Şimdi şurayı kestikten sonra hop bota tekrar geliyorum. Bot itecek ama bizim minyonlar, okey. Bir şey çıkmaz oradan. Hmm, Bey oy.
Allah.
Allah. Kızlar hemen bir tarıyorum. Oba totem üstünden geçtik. Adamlar bizi gördü, okey.
Ama top lane ne yapıyorsun ya? Baba on beş saniye ultim var. Ben bota ulti atacağım. Baba oynayışa bak. Al balım. <laughs> Benim atlayış gördün mü? Şimdi birazcık buradan plate alalım. Benim topa çıkmam lazım ama top da şimdi çok kastı için ikimizi birden kesebilirler. Olası bir kötü durumda. Kanka şuraya gelsene.
Ne? Oraya geliyorum, oraya geliyorum.
Şuraya, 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 şuraya.
Milyonları bekle.
Kanka geliyorum sana. Dur onu, süpersin. Ama hadi be. Tamam, kule altındayız.
Göstermeyin orayı.
Yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır. Hop, Vayne kesti onu orada. Çok güzel. Baba kaçalım.
Tamam, King teleport. Kaçalım.
Kaçalım mı? Oynarız lan. Cana bak. Kanka ben bunu korkuttum. Haberin olsun. Şuna şuna şuna. Hadi oğlum, hadi Vayne, hadi Vayne. Vur Vayne. Hop, buraya kadar ben aldım. Mükemmel aga.
Day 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 day.
Day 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 day. Hop, bunu da ben aldım. Alamadım. Güzel. Mavi var üstünde. Baba kuleyi de aldık buradan. İlk kule olmasa da. Botu yardık ya. Ayı geldi, ayı geldi. Ayı, ayı öyle bir şey yok ayı. Ayı şu adamı kurtar bakayım biraz. yetmiş beş bana dol. Kule bende.
LeBlanc geliyor. Kaçın oradan.
Aldın onu. Ki oradan mı geliyor tam?
Yani midden geliyor.
Işından da geldi. Oba. Tamam ben kaçtım ya. Ben kaçtım da. Vayne çok kötü öldü. Vayne. Baby, I'm coming baby. Nasılsın? Ben de iyiyim. Baby, güle güle baby. Ben dönüyorum. O iki altı yüz para oldu bende. Yuh. Beyler alırsınız siz burayı. Ejder çıkıyor kanka. Şu itemi alayım. Ejder'e çökeceğim oradan ben. Şimdi ikinci item ne alacağız? Strike alacağız abi. Kalkan verdiği için bayağı şey ol, ölmüyoruz.
Böyle bir bence orada, ben sana söyleyeyim de.
Hmm, orada zaten de çarp yok ama dur geleceğim. Şu mavi almaya çalışıyorum yandan. Hop geldim kızlar. Ölmeyin la, bir durun la. Abi bir tane daha vur. Abi bir tane daha ulti multi bir şey. Ulti multi multi bir şey.
Bak LeBlanc arkanızda.
Ay LeBlanc'ın anası. Geldim sendeyim. Görüyorum, yakınım. <coughs> Ya kaçıyorlar ya. Tamam.
Orada orada önde.
Burada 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 indirdim ben bunu. Devam baba. Totemi kessenize bir yandan. Toptan da kill çıkardı adamımız. Mükemmelsin lan. Jax beklenmedik hareket. At at. Ana at. Ultim var kanka, şunu alayım. Yapışacağım ona.
Böyle aşağı kaysa W'sünü yemeyelim.
Bak burada.
Kanka ultim yetişmiyor oraya şu an. Şu an yetişiyor. <laughs> İkisi de flash attı değil mi bunların sanırım.
Evet evet.
Sen de attın. Ben de attım.
Hı hı.
dört flash. Üf. Bakın şimdi beyler buna nasıl giriyorum birazdan. Çok sert giriyorum. Şey arkadaşı yok bunun bu arada. Döndü arkadaşı. Bakın direkt yaptığım komboyu görüyor musunuz? Atladıktan sonra şu skill'e basmanız lazım ki adam yavaşlasın. Yoksa kaçar. Ona bastıktan sonra adam yavaşlıyor, sonra korkutma yiyor falan filan derken adam kendini salıyor. Çok az da bir olsa hasar da veriyor bu minyonları da alamadım şimdi büyüğü. Bakın az önce ulti attım. Base attım. Ultim kaç saniye? Hop yirmi saniye tekrar. Niye? Ayakkabıdan dolayı. Anladın mı? Çok fark ettiriyor abi. Ayakkabı üründeki şey zımbırtısı. Bizim Vayne ne yapıyor abi? Vayne gözüne bir rakibi kestirdiği zaman asla durmuyor çocuk. Ben onu anladım. Ha, bu arada mavi totem almam lazım artık. Çünkü oraya karma yaklaşıyor, haberiniz olsun. Ben de yaklaşıyorum oraya.
Üç gündür savaşıyoruz. Adam bizi üç gündür dinliyor.
Tamam. Tamam öldük. Okey. Orada karma var. Arkada şey var. LeBlanc'a zaten atlamak bir hata olur. Şimdi birinci skillim yok diye girmiyorum abi. beş saniye bekliyorum ki yavaşlasın. Bakın şimdi üç, iki, bir. Bak gördün mü ne kadar yavaşlıyor. Artı kaçıyor, sonra zaten knockout. Anladın? Beyler ben dönüyorum. Strike'ım bitti.
Gel bak. Gel gel.
Yok gelmem. Gelirsem adam değilim, gelmem. Sonrasında koruyucu melek alacaksınız. Siz inşallah kesersiniz onu, değil mi? İyi kestiniz bari. Sonra bu meleği çıktığınız zaman zaten üç temde oyun bitiyor. Kardeşim arkandayım. Gir bana, bana girse bu da bende gelebiliyor mu? Ha?
Evet.
Geldim o zaman. Çok iyi lan. Mantığa bakar mı? Şu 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 şu. Yapıştır baba, ben buna çarpı da attım. Aha olay bu. Nocturne hava yolları. Ee, Yumi seksen T L ver uçuş parası hava yolları.
Ah.
O ne öyle? Geldim.
Ben yine öldüm ya.
Kaç buraya kaç. Buraya kaç, ölmedin oğlum. Hayda. Bu beni bu arada hafife aldı, bak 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 şu an. Hafife aldı beni, iyi ki hafife aldı.
Öl lan öl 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 öl, mana yok. Bunu keseriz. Baba keseriz oğlum, bunlar beni hafife alıyor, hafife. Mana yok ki, mana olsa. Mana bekliyorum. yüz mana bekliyorum, arkaya uçacağım. He, aklını alırım aklını. <laughs> Nereye gidiyor lan? Gel lan buraya. Kanka mana yok, mana yok. Aha. Aha, benimki geliyor. Hadi bakalım kapışalım. Bu sefer ne olacak? Gundi. Bak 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 bak, eritiyorum. Üste doğru kaçırıyorum. Çarpıda çaktım kafasına. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bu sefer öyle bir şey yok. Nasıl lan? Nasıl kaçıyorsun lan oraya doğru sen? Yapıştır bro. Aha olay bu.
Alamadım.
Sana mı girdi gene o? Aynen. Bakın şimdi. Bire basacağım ya, başladı kanka. Hop burada. Hop geri döndü. Aa. Aa. Aa, atsam ölecek. Niye dönmedi? <laughs> Hop iki bin sekiz yüz para meleği bitirdik. Bu saatten sonra kralı zaten dakika yirmiye kadar oyunun içinden geçtik. Bak şimdi bak, action çıkıyor. Hazır mısın? Are you ready? Bizim biz niye bar oğlum adamlar şu an baronda olsalar ne yapabileceğiz lan o adamlara? Ha? Vallahi bak ortalıkta yoklar adamlar yarım saattir. Ha gerçi sa- salmış olabilirler, o da var.
Adamlar burada dans ediyor.
Evet beyler, sanırsam buradan oyunu kapattık. Bakalım kaç R P geldi, ne oldu ne bitti. Ve yarın sanırsam büyük ihtimal Elmas ikide görüşmek üzere. Ve şu an Nexus'u keserken de oyun sonu tablosuna geçmeden önce like atarsanız sevinirim, tekrardan atmayanlar için. Maçı beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse. Evet. seksen dört L P olduk, hasar tablosuna da bakalım. Bu şekildeydi. Yarın görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?